Arkadaşlar bir bakalım ne yapıyoruz kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Meryem.
Ben Aleyna. Şimdi arkadaşlar biz e, dört T L iki tane Bilim Çocuk te, e, şeyi aldık. Bilim Çocuk dergisi aldık. Tanesi dört T L yani. E, uygun da çok güzel şeyler var. Biz inceledik içini. Şöyle e, ş, e, böyle biz şunu yaptık. Yani yarısını yaptık daha doğrusu. Bu benim kitabım. Ben bunu yaptım. Ben bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle sorularımız var bizim. Şimdi biz bunu şuradaki
Yanı.
şöyle şuradaki noktada bir iple bağlayacağız. İplerimiz burada arkadaşlar. Ben e, şey istedim. Renkli istedim. Şu iki ucu bağlayalım ilk önce. Evet. Heh. Şimdi bağladım ben gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben ben sorularımı nereye koyayım? Heh. Ya e, yaklaşık yirmi yirmi taneye yakın sorularımız var.
Bunlar da benim sorum. on sekiz tane var.
Ben şu soruları al. Diğerlerini kapat.
Bunları da buraya koyalım.
Tabii Meryem'in işi de zor. Hem kamera tutuyor hem de. Şöyle benimki üstü olan. Şöyle kenara koysan. Şimdi arkadaşlar ben göstereyim size. Şöyle şuradan geçiriyoruz. Böyle e, takıyoruz işte. Şimdi biz durduralım, bunu yapalım. İyi günler arkadaşlar.
Evet.
Sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz ipleri geçirdik.
Biz yaptık. Şöyle e, bu benim. Bu da Meryem'in. Şöyle arkadaşlar.
Meryem
Kardeşimin sesi çıkıyor şu an. Ama Meryem'inkini yanlış yaptım ben. Yanıt burada. Ben kendikimden göstereyim. Çünkü Meryem'inkini yanlış yaptım. Şöyle.
Aferin Aleyna.
Şöyle çok güzel durdu aslında ya. Şöyle ben kendikimi özene özene yaptım. Meryem'inkini takmadım yani. Şöyle soru burada, yanıt burada.
Bak bak bak. Herkes.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.